Bir kadın olarak emeğimin değer gördüğü, eşit fırsatlar sunan ve gelişimimi destekleyen bir kurumda çalışmanın haklı gururunu yaşıyorum. Avek Otomotiv'de kadınların gücüne inanıyor ve her alanda yanlarında duruyoruz. Tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadın haklarının savunulması ve cinsiyet eşitliğinin teşvik edilmesi açısından uluslararası bir anlam taşıyan Dünya Kadınlar Günü'nün örneklerinden olan çalışan emekçi bir kadın olarak Avek Otomotiv ailesinde yer almaktan çok mutlu ve gururluyum. Tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Ruman. Avek Otomotiv'de kredi departmanında çalışmaktayım. Otomotiv sektöründe yeniyim, işimi çok seviyorum. Bizim için önemli olan müşteri memnuniyeti, kadınların yüzlerini güldürebilmek. Tüm emekçi kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, Avek İzmir ikinci el satıştan Ezgi ben. Erkek egemen bir sektörde kadın çalışan olmaktan mutluluk duyar. Şirketimin bana verdiği bu fırsattan dolayı teşekkür ederim. Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Avek'li olmak güçlü bir ekibin parçası olmak demektir. Otomotiv sektöründe ilgisiyle, sevgisiyle, bilgisiyle ilham kaynağı olan tüm kadınların Dünya sekiz Mart Kadınlar Günümüzü kutlarım. İyi ki varsınız, iyi ki Avek. Teşekkür ederim.